ODTÜ Mezunlar Konuşmaları'nın, ODTÜ Tarih Topluluğu Mezunlar Konuşmaları'nın yenisine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümdeki konuğumuz taze mezun Evrim. Kendisi Harvard Üniversitesi'nde Master kabul aldı. Harvard Middle Eastern Studies'ten ve önümüzdeki dönemlerde orada çalışmalarına başlayacak. 2 yıl galiba, değil mi? 2 yıl boyunca orada olacak.
Evet.
Kendisinden bu süreci, kabul sürecini dinleyeceğiz ve çalışmak istediği konuları, aklındaki şeyleri, ilerleyen kariyer hedeflerini konuşacağız. Hoş geldin Evrim. Seni burada görmek çok güzel bir duygu bizim için.
Merhaba, hoş bulduk.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Öncelikle beni davet ettiğiniz için.
Rica ederiz.
Umarım yararlı olur.
Tabii ki. Şimdi öncelikle ODTÜ'deki yılların nasıldı? Bunlardan bahset. 2015'te girdiğini düşünüyorum.
Hayır, 2016.
2016'da o günden bugüne nasıl bir süreç izledin?
2016.
Nasıl bir dönemdi senin için?
Hazırlık süreci zaten çok anlaşılmayan bir süreç. Birinci, ikinci, üçüncü işte sınıflar. Ya aslında düşündüğüm zaman geriye dönüp aklıma sadece dördüncü sınıf geliyor. ODTÜ'yü tam özümsediğim, gerçekten anladığım her anlamda ve yaşadığım, yani okul hayatını yaşadığım son sınıf.
Hmm,
Yani birinci, ikinci, üçüncü sınıfta çok şey yok yani benim için.
anladım. Yani o zamanlar daha öğrencilik yıllarını yaşadın diyelim. Gezmek.
Evet, evet,
Dördüncü sınıfta biraz fikirlerin olgunlaştı. Hocaların yönlendirmesi.
evet.
Kimlerin mesela en fazla sende emeğini hissettin hocalardan, bizim bölümden, dışarıdan?
ODTÜ tarih deyince öncelikle tüm hocaları söylerim yani. Hiç böyle dersini almadığım hocanın bile kesinlikle bir emeği vardır.
Hmm.
Ama öncelikle aklıma direkt Akile Hoca, Mustafa Hoca, çok hepsi geliyor aslında. Saymak da doğru mu bilmiyorum ama Recep Hoca, Güçlü Hoca, hepsini sayacağım gibi görünüyor.
Hı, hı.
O yüzden saymasam direkt hepsi desem daha mantıklı olur yani.
Tamam. Tamam. Okey. Anladım. Tamam. Peki. Birazcık süreçten bahsedelim o zaman. Nasıl aklına geldi? Galiba Cambridge'e de başvurdun. Sen önceden konuştuğumuzda söylemiştin.
Hı hı. Oxford'da da.
Evet. Ne oldu? Yani nereden aklına esti? Kendini orada mı gördün? Orada bir hoca mı ilgini çekti? Nasıl oldu?
Sürecin en başından başlayayım.
Hı hı.
Şöyle oldu aslında. Ben mezun olacağım işte son dördüncü sınıf döneminde başvurular yapmaya başlamıştım zaten Ağustos ayında. O başvuru sürecim çok ilginç bir süreçti. Oraya da belki değiniriz daha sonra. Ama oradaki kabullerimde çok stresli ve gergindim. İşte bir yerden kabul gelmez diye düşünüyordum.
Hı
O yüzden çok fazla üniversite, çok fazla ülkeye başvurdum. Yani başvurmadığım ülke kalmamıştır. İlk başvurduğum zaman London School of Economics, işte NYU, İngiltere'den de birkaç, Trinity College sanırım. Yani çok fazla. İsveç'ten kabulüm oldu, Almanya'dan kabulüm oldu. Yani ondan sonra o kabullerim geldikten sonra işte ben aslında LSE'yi düşünüyordum. Ama babam maalesef kötü bir kaza geçirdi ve omuriliği kırıldı.
hı.
O yüzden onunla ilgilenmem gerekti. Yani master bir kenara bırakmam gerekti. Ondan sonraki süreçte bir şekilde yine işte gideceğim, burslara bakayım oldu. O sırada anneme <laughs> talihsiz kazalar anlatacağım şimdi. Annemin ayak bileği kırıldı. Evde sadece yürüyen, gerçekten yürüyen, hani fiziki anlamda ben kaldım. O yüzden hem ailemin maddi açıdan hem de destek olmak açısından bir kenara iteledim yüksek lisans hayallerimi.
Hı
Daha sonra fark ettim ki kaldığım süre esnasında aslında vazgeçmemem gereken bir hayal. Yani gitmem gereken bir şey. Hayatta her zaman başımıza kötü şeyler gelebilecek. Bu pes etmem gereken bir şey anlamına gelmediği için tekrardan başvurmaya karar verdim. Bu okulları da defer yapmıştım. Yani erteleme isteğinde bulunmuştum. Onlar benden maddi bir şey istedi defer edebilmek için. Ciddi bir para yani. Ödemedim. Tekrardan başvurdum. Ama bu sefer geçen yıl başvuramadığım Harvard, Oxford ve Cambridge gibi okullara başvurdum. Harvard başvuru sürecim Middle Eastern Studies için zorlu bir süreç oldu. Sıkıntılıydı ama o süreçte de zaten kabul almam diye düşünüyordum açıkçası. Çünkü sadece 27 kişi falan alan bir bölüm. Kaldı ki ciddi de bir maddi külfeti de olacaktı yani. Cambridge ve Oxford'a yöneldim. Zaten hep istiyordum. Ben hazırlık sürecinde de bir dönem İngiltere'de yaşamıştım. O yüzden Harvard'a çok böyle kabul gelir şeyle başvurmadım açıkçası. Güzel bir başvuru yaptım ama kenara koydum. Benim hedefim Oxford ve Cambridge'ti. Onunla sağlam hazırlanmaya başladım. Cambridge'den bilmiyorum nedense kabul gelir. Çok klik oluyordum bölüme. O yüzden de kabul gelir düşüncesiyle ona daha asıldım.
Oxford çok komik bir şekilde. Geçen yıl, yani o geçenden bahsettiğim ilk başvuru sürecimde başvurmaya çalışmıştım. Ama onların sistemi, aday öğrenciler başvuracağı zaman bu süreçte görecekler. Son bir hafta önceden kesinlikle application portal'ı girip başvurunuzu göndermeyin. Çünkü onların sistemi problematik olabiliyor ve kabul edilmiyor ödemeniz. Fee ödüyorsunuz. Başvuru fee'leri oluyor, application fee. O yüzden de başıma o gelmişti. Seneye başvururum diye düşündüm. Yine başvurduğum zaman önceden başvurduğum halde yine ödeme yapamadım. Telefon görüşmeleri falan uzun soluklu, kabul etmediler başvurumu. Oxford'a başvuramadım. Cambridge'e hazırlanırken de tam işte Şubat'tı sanırım. 17 Şubat günü açıklandı Harvard başvuru kabulüm. İnanamadım. <laughs> Ya gerçekten inanamadım. Cambridge'e başvurmadan başvurmuştum. Ekrana bir baktım çünkü öyle bir başvuru kabulün göndermişler ki kabul almamışsın gibi. Yani direkt hani böyle bilmiyorum, açıp mektupların, işte o kabul mektuplarını incelerseniz bir arkadaşım, kabul alan arkadaşım mesela havai fişek falan patlamıştı. Ben açtığım zaman portalı havai fişek patlamadı, kabul almadım. Ama yine de bir bakayım diye girdim portala. Düz bir yazı <laughs> ama tebrikler yazıyor yani. Baktım ekrana.
Demek ki değişiyor. Bölümden bölüme değişiyor demek.
Tabii ki, tabii ki, evet. Ben bilmiyorum neden öyle düşündüğüm. Ben tamamen o modda girdim yani.
Hmm.
Kabul aldıktan sonra Cambridge çok odaklanmadım. Zaten başvurum hazırdı. Öylesine gönderdim onu da. Kabul alsam da gitmeyi düşünmüyordum.
Bir de Harvard'dan %50 burslu kabul aldığın için Cambridge hiç burs vermeyen bir kurum. Yani İngiliz vatandaşlarına bile vermiyor.
Hayır. Tam ona değinecektim. Evet, şöyle oldu.
Çok güzel bir tercih.
Kabulümü aldığım gün ben financial status'e bakmadım. Bana aslında bir burs da göndermişler. Dedim ki bunun bir külfeti olacak. O gün hiç bakmayayım, mutsuz olmayayım. Yarın bakarım diye düşündüm. Baktığım günde onu gördüm, bursu gördüm. İki kat oldu sevincim yani.
Ne güzel. Ama şey durumu da var.
Evet.
Şimdi Türkiye'den öğrencilere daha fazla öncelik veriyorlar. Yani bu bir gerçek burslar konusunda, ondan sonra bu konularda. Özellikle Middle Eastern Studies programlarında Türk hocalar da var biliyorsun, Türkiye'li hocalar.
Hmm.
Dikkat ediyorlar bu duruma. O yüzden onun etkili olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Güzel bir şey olmuş, paket olmuş senin için. Hepsi bir arada.
Ya şöyle söyleyeyim.
Sen zaten burs alamasan bile financial işte aid, hani ofise falan yazdığın zaman, mail attığın zaman ve durumunu gerçekten açıkladığın zaman Amerika'daki çoğu üniversitenin destek olduğunu düşünüyorum. Ya ben NYU ilk kabulümde NYU'ya yazmıştım. Zaten onlar da bana ilk seferinde %30 burs vermişlerdi. Ay, söylemek de doğru olmadı gerçi ama yani bir noktada veriyorlar. Yani yazın.
Ellerinden gelmiş tabii. Kaynakları var, evet.
Amerika'da zaten biz bize.
Kaynakları var. Yani o yüzden öğrencileri desteklemek istiyorlar.
Evet.
Tabii ama top 20 üniversitelerden bahsediyoruz. Yani Amerika'daki öyle gidip ilk bindeki üniversitede değil bahsettiğimiz yerler. Güzel. Peki. Ne istiyorsun? Ne çalışmak istiyorsun? Şimdi böyle sorulmaz aslında. Hocalar da derler çalışmak istediğiniz şeyleri söylemeyin falan ama <laughs> ben sormak istiyorum. Şahsen merak ediyorum.
Söylemeden önce, yani düşündüğüm şeyleri kafamda söylemeden önce öncelikle
Neyle başvurdun yani? O
Harvard'a mı yoksa programa mı?
şeyde,
Bence o ikisi de farklı şeyler.
programa başvururken neydi hedefin? Ben yani kendini nasıl lanse ettin? Hedefim şunlar, bunları tezimde bunu yapmak istiyorum, şunu yapmak istiyorum.
Statement of Purpose dediğimiz SOP'de yazdım. Yani düşündüğüm benim research topic'im aslında benim yan dalım mimarlık kültürüydü.
Hı hı.
O yüzden mimarlık ve tarihi birleştirmek istedim. O noktada bir şeyler yapmak istiyordum. Beni cezbeden şey kültürel tarihi mirasların ve miras alanlarının üzerinden gerçekleşen soft power ilişkisi. Aklımıza soft power deyince işte nükleer silahlanma, hatta şu an dünyada etkisi altında olan K-pop bile geliyor. Ama kültürel miras alanları üzerinde devletlerin bu alanlardaki kendilerinden kalan işte kültürel miraslarla etkileri altına almaları, ilişkileri beni çok gerçekten etkiliyordu. O yüzden aklıma ilk aslında bu konu deyince akla Ayasofya Müzesi, işte Ayasofya Camii daha doğrusu şimdi geliyor. Ama ben Süleyman Şah Türbesi üzerinden bu ilişkiyi irdelemek istediğimi açıklamıştım ve ilginçti de yani. Bunu güzelce açıkladım. O yüzden bilmiyorum, soft power çalışmak istiyorum sanırım. Orta Doğu'da evet, soft power ilişkisi.
Hı hı. Politika, tarih, mimarlık, mekan.
Politika, evet, politika. Ama şunu da söyleyeyim, bu değişken bir şey. Yani Harvard'da alacağım dersler, oradaki atmosfer tamamen açığım.
Tabii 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 ki.
Değişime açığım yani o konuda.
Bir tane başka konuda bir açık göreceksin.
Değişebilir.
Oradan irdeleye bir yerlere 2 yıl.
Evet.
Sonuçta şimdi İngiltere'de 9 ay çok kısa bir süre bence 9 ay.
Evet.
Hiç yapmamak daha iyi bence. Hatta 9 ay, 2 yıl çok iyi. Hatta 3 yıl olsa da olabilir aslında. Bilkent'te mesela bilimsel hazırlık var. İşte ondan sonra 2 yıl daha okuyorlar. Bizim ODTÜ'nün şey de öyle, yüksek lisans programı da öyle. Belki görmüşsündür. Bilimsel hazırlık alıyorlar.
Hollanda'da da var o. Hollanda Pre-year diye geçiyor.
Evet yani çünkü şimdi lisans öğrencileri çok eksik kalıyorlar birçok açıdan. Yani ben de kendim lisans öğrencisiyim de yani kalınabiliyor. Hepimizin eksikleri oluyor. O yüzden bence olmalı.
Evet.
Uzun olmalı. Doktora çok başka bir süreç çünkü.
Olmalı ama işte yurt dışını düşündüğüm zaman bunun tabii ki ben de söyleyeyim maddi külfetiyle ilgileniyorum yani.
Hmm, tabii.
3 yıl Türkiye'de evet ya Almanya'da da hadi bir nebze okey ama Amerika ve İngiltere'de 3 yıl sıkıntılı. Hele ki Amerika'da bence biraz daha problematik olabilir. Çünkü çalışma iznin yani İngiltere'deki gibi değil. Yani yine okul içi employment'lar olabiliyor, çalışabiliyorsun belki ama bence sıkıntılı bir durum.
Hmm, anladım. Peki bundan sonraki kariyer hedefleri neler? Doktora hedefin var mı? Yoksa iş dünyasına mı atılacaksın?
Doktorayı evet düşünüyorum. Olabilir.
Hı.
Ama biraz daha
Hemen olmaz belki.
efendim
Hemen olmaz belki yani.
hemen olmaz.
Ha, anladım.
Evet. Çünkü biraz daha kariyer yani iş odaklı düşünüyorum. O yüzden çalışmak istediğim yerlerde işte NATO, Dünya Bankası gibi yerlerde daha farklı projelerde yer almak beni daha çok heyecanlandırıyor açıkçası. Bilmiyorum, doktoraya da devam edebilirim. O tamamen oradaki durumuma bağlı.
Anladım. Güzel, çok güzel. Tavsiyelerin var mı peki? Hedefi olan öğrencilere.
Başvuru süreci için.
Evet.
Benim gözlemlediğim kadarıyla ve ben söyleyebileceğim en iyi verebileceğim tavsiyenin kesinlikle kabul alamam. O yüzden buraya başvurmayayım. Bence zihniyetinden çıkmalıyız. Ben de yani iş hayatını şu an işe de başvuracak birisi için de söylüyorum. Aynı şey sadece master için söylemiyorum. Harvard, Oxford, Cambridge beni neden kabul etsin, neden başvurayım? Kesinlikle buna karşıyım. Kesinlikle başvurun. Hatta birisi başvuracağınız zaman çevremdeki gözlemlediğim kadarıyla size başvurma diyecektir belki. Aşağı çekmeye çalışacak arkadaşlarınız da olacaktır. Dinlemeyin, kulaklarınızı kapatın ve elinizden gelen en iyi başvuruyu yapın. Daha sonra kabulü bekleyin. Çünkü bu şöyle, sizin kabul alıp alamayacağınızı o insanlar siz bile bilemezsiniz. Hani admission committee'den <laughs> birisi değilseniz sizin kabul olacağınızı kimse bilemez. O yüzden bence kesinlikle kabul, yani kesinlikle başvurun, her yere başvurun.
Hı hı. Altı üstü kaybedeceğiniz 80 dolar olur arkadaşlar.
Onun için de söyleyeyim. Şimdi application fee waiver dediğimiz bir şey var. Ben Harvard'a başvuru yaptığımda bir maddi şey ödemedim. Neden ödemedim? Dediğin gibi biraz önceki şeye geliyor. Bizim gibi, açık konuşayım. Türkiye'nin ekonomisi bilirsiniz belli.
Tabii canım. Şey yapıyorlar yani, kazanma potansiyeli yüksek öğrenci ise eğer onu Harvard ya da NYU kendi mesela oradan duyuruyorlar zaten, işte kazanacak 5 öğrenciye biz ödeyeceğiz tarzı yapıyorlar.
Hı. Ona bile gerek kalmadan. Direkt
Ha, onu bile gerek kalmadan. Ha, ne güzel.
şeyini, banka hesabını gösteriyorsun, gönderiyorsun, başvuruyorsun fee waiver olmak için. Zaten görüyorlar belli bir maddi şeyin altında olduğunu. O yüzden de application fee ödemeden, İngilizcesini söylüyorum, çok özür dilerim. Başvuru parasını ödemeden direkt başvuru yapabilirsin. Amerika'da bu geçerli ama İngiltere'de çok olağanüstü bir durum olması lazım.
Evet. Durumlar böyle. Sana Boston'da güzel günler diliyoruz o zaman.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Burslar konusunda da şunu söyleyeyim aklıma gelmişken. Hep sorulan ilk şeylerden bir tanesi bana çünkü bu burs. Burs ne yapacaksın? Burs için Amerika evet bu konuda daha bonkör olabiliyor. İngiltere'de bulmak sıkıntılı olabiliyor ama bu yine de başvurmayın anlamına da gelmiyor.
Şey de yapıyorlar.
Oxford.
Hem hemen söyleyeyim. Mesela yüksek lisansa gittin, bir projen var. Projene başvuruyorsun. Projenin için başvuruyorsun. Oradan da bir grant alıp onu da kullanabiliyorsun.
Hı
Bu tarz işler de yaptırtabiliyorlar. Ya da örneğin hani bizim daha dışarıda olduğumuzu düşünürsek proje gibi imkanlarımız olduğu için orada çalışma imkanı dediğin gibi sen daha evvel üniversitenin içinde, kafeteryada vesaire o imkanları sağlıyorlar.
hı. Hı hı. Evet.
Ki evet, bir şekilde dışarıdan burs bulunabiliyor. Network varsa çeşitli kurumlardan ya da diaspora gruplarından bulunabiliyor. İmkanlar var yani.
Okulun kendi burslarına da bakın. Biz aslında dışarıdan burslar işte Fulbright burslarına falan bakıyoruz Avrupa'da yine.
Ya o çok şey Fulbright yani Humanities'de mümkün gözükmüyor artık önümüzdeki yıllarda.
Mesela.
Onlar işte çevre vesaire o tarz Sosyoloji.
Hı. Başvurmadığım için süreci bilmiyorum yine ama evet, çok selektif burslar yani okulun kendi burslarına bakmanız daha bana şansınızın yüksek olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Mesela Cambridge'de Gates bursları var bizim için, Türk öğrenciler için. Yine Oxford'da Ertegün sanırım tam hatırlamıyorum.
Tabii Oxford'da Ertegün bursu var. Hı hı.
Hı, Ertegün evet.
TEV bursu var.
Bakılabilir.
Oxford'da TEV UK'in ve Oxford'un özel olarak açtığı bir kişiye verilen bir Oriental Studies bursu, Humanities bursu var.
Hı hı hı. Evet. Evet.
Hı.
Spesifik bir bölüme veriyor onu da.
Çok spesifik. Onu Ömer Koç'un bizzat kendisinin talebi üzerine açıldığını duymuştum. TEV'in ayrıca kendi bursları var verdiği ve bunlar Humanities öğrencilere sıklıkla veriliyor her sene fazlasıyla.
Hı hı.
Bizden geçen sene iki kişi aldı ODTÜ Tarih'ten arkadaşım. Oluyor yani, kovalamak lazım.
Evet.
Peşinden koşmak lazım, istemek lazım. Hocalar yönlendirebiliyor. Tanıştığınız insanlar yönlendirebiliyor.
Evet. Evet.
Peki konaklamayı nasıl düşünüyorsun orada?
Harvard yurt diye düşünüyorum.
Hı?
Ev fiyatlarına falan baktım. En makulü bana yurt geldi. Zaten
Amerika'nın en pahalı <laughs> yeri olduğu için.
evet, Boston gerçekten öyle pahalı. O yüzden yurtta kalmayı düşünüyorum. Zaten okulun öğrencisi olduğum için öncelik vereceklerini söylemişlerdi.
Ne kadar peki yurtlar?
Fiyat olarak mı?
Hı hı.
Tabii ki fiyat olarak. Değişiyor.
Hmm. Ama maksimum iki kişi.
Merak Harvard şeyde Residence Halls yazınca zaten direkt çıkıyor. Ama bir 10 bine gözden çıkan bir yıllık 10 bini gözden çıkarmamız lazım.
Kişi oluyor diye biliyorum maksimum. 10 bin doları.
Ama hall'lar şöyle bir şey var yurtlarda da. Yemek paketinden ya yurda başvurduğun an yemek paketine de başvurmak zorundasın. Yemek paketini almıyorum dediğin an yurtta yaşayamıyorsun.
Hı hı.
Yemek paketinin olması güzel bir şey. O da daha uygun fiyatlı bir şey. Aldığın zaman 3 öğünün çıkıyor. Hafta sonları olmuyor tabii ki yemek. Ama yurt artı yemeğin karşılandıktan sonra Harvard'da kalıyorsun. Yani ulaşıma para gitmiyor. İse bile shuttle'la yaşıyorsun. O noktada tabii ki olacaktır masraf ama en azından bir noktada yurtta kalmak o masrafı indirgiyor.
Güzel. Peki.
Evet.
Sonlandıralım mı? Ne dersin? Eklemek istediklerin var mı?
Olur. <laughs>
Tamam.
Soru yani aklıma gelen merak edilen bir senin var efendim.
Soru var mı? Evet.
Devam.
Soru var mı? Katılımcılardan soralım.
Hı.
Arkadaşlar elinizi kaldırırsanız söz verebilirim.
Sanırım yok. Peki.
Çok <laughs> iyi, clear olmuş o zaman her şey. İyi.
Teşekkür ederiz Evrim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Benim de topluluktaki son etkinliğime konuk oldun. Evet, artık ben bakıyorum şeyi, bu konferans işlerini yeni arkadaşlar yönetecekler.
<laughs>
Evet. Peki görüşürüz.
Çok üzüldüm şu an.
Yok ya, niye üzülüyorsun? Önemli değil.
Son yani.
İki yıldır, 2 yıldır yapıyorum artık.
Emekli mi oluyorsun?
<laughs> Emekli, evet. Yeri geldiğinde gidip yapıyorum.
Ben sana da söyledim.
Yeri geldiğinde
Okay. Ama ben sana hep ses gidiyor da şunu söyleyeceğim, sana da söylemiştim.
Evet.
Bu son tarih topluluğu jenerasyonu sıkı çalışıyor, güzel çalışıyor. Bence başarılı işler yapıyorsunuz.
Bayağı kurumsal bir çizgiye çektik tarih topluluğunu.
Güzel yani.
Yeni yönetimde güzel şeyler yapıyorlar.
Güzel.
Oyun etkinlikleri falan, konferanslar, sempozyumlar devam edecek. Herkes için kapsayıcı bir şekilde, eşitlikçi bir şekilde yolumuza devam edeceğiz bakalım.
Güzel.
Bizi takipte kalın arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Evrim, tekrardan teşekkür ediyoruz. Katılımcılarımıza teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sonlandırıyorum. Bay bay.